Mavişko bırak topu da gel sallanalım. İstersen hep sen sallan ha?
İstemez. Bak şimdi cık cık çıkıp çat çat vurmayın o topu diye bağıracak bize. Kızsın bana ne? Dodo'nun ailesi olacağını, mutlu olacağını düşünsen belki bu kadar sinirli üzgün olmazsın. Ben üzgün değilim. Ona küçük olduğu için bakıyordum ben. O be gitti de kurtuldum. Artık okuldan onu buraya kadar taşımak zorunda kalmayacağım. Yemek yedirmek zorunda kalmayacağım. İki saat masal anlatmak zorunda kalmayacağım geceleri. Korktuğumda yanıma yatırıp... Aman işte ya, iyi ki de gitti, kurtuldum vallahi.